Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu güzel, çok güzel bir video çekiyoruz. Bugün ne çekiyoruz?
Dedektif.
Dedektif oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben saklayan alıyorum. Bu kumandayı saklayacağım.
Arkadaşlar öncelikle
Arkadaşlar ilk önce oyunu ben anlatıyorum.
lan bismillah daha kendinizi tanıtmadınız.
Ay arkadaşlar.
Ben Damla.
Ben Poyraz Efe Özkan.
Ben de Ben, ben de Elif Bade Özkan.
Ben de ben ben de
Ben de Herkes sussun.
Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımızı alıyoruz.
Ben oyunu anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar tanıttım ben.
Hayır sen kendi tanıtsana çocuğum ya.
Ee,
Tanıtmadım. Başta orada çok ses vardı.
e, arkadaşlar şimdi çok ses olduğu için yapamadık. Şimdi ben Elif Bade Özkan. Ya herkesi tanıyorsunuz zaten. Abimi tanıttık, Mehmet seni tanıttık. Esas Şira zaten.
Neyse bir tanıyorlar zaten.
Asel Şira'yı da biliyoruz. Kanalda da var o, o ikisi. Biz sadece ikimiz ve kendimizi tanıttık.
Bu da Poyraz Efe Rüzgar.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ben de arkadaşlar, arkadaşlar o Poyraz'da Öz.
Oha.
Arkadaşlar şimdi ben de oyunu hemen söylüyorum.
Ya geçsene Poyraz şuraya. Arkadaşlar beni kameraman yaptılar.
Arkadaşlar dedektif oynuyoruz. Şimdi şöyle bu kumandayı abim göstersin. Bu kumandayı saklayacağız.
Tamam.
Ve sonrasında acayip gizli bir yere saklayacağız. Ve bulan on puanın sahibi oluyor.
Sadece ama sadece bu odada.
Ve on tur. Ve on tur ve sadece bu odada.
Bir dakika. Evet.
Arkadaşlar böyle.
Kesin ben bulacağım ve bütün puanları ben alacağım. Şaka. Arkadaşlar şimdi herkesten ifade alıyorum. Okey.
Okey. Okey.
Bakın önce Poyraz e, saklıyor, sonra herkesten.
Herkes dışarıya çıkıyor.
Evet bak.
Kanka, kanka geç şuraya, sana söyleyeceğim.
Heh. Bir dakika dur, daha değil, bekle. Bak Poyraz sakladıktan sonra he, bak Poyraz e, hepiniz çıkıyorsunuz ya.
Gelin diyecek abi.
Bir dakika dur bak. Poyraz e, siz çıkıyorsunuz, Poyraz saklıyor. Sonra sizden ifade alıyorum. Sonra siz aramaya başlıyorsunuz. Okey.
Tamam okey hadi çıkalım artık.
Yağmur.
Tamam bir dakika dur. Bekle onlar çıksın öyle göz. Bir dakika.
Kameraman burada duracak.
Evet. Tamam neresi sakla?
Oğlum Yağmur.
Girin şuradan. Heh.
Yağmur.
Heh.
Dedemin babası Lim'in montuna saklayacağım.
Oha. Gelirse ama oraya bakarlar ya.
Bakmazlar oğlum, nasıl bakacaklar?
Bakarlar. Damla bakar.
Tavşanın.
Damla. Poyraz Poyraz bak gel şuraya saklasan fikir. Bak. Eğer ki gelip şuranın altına saklasan hiç fark etmezler.
Bak fark etmez.
Poyraz Asel'in eteğine saklıyor. Bir şey diyeceğim bak. Ee, nereye saklayabilirsin?
Oğlum. Baba Selim'in televizyonun arkasında yer var mı?
Yok yok hayır. Hmm. Aa şu araya saklasın, orada hayatta bulamazlar. Kimin aklına gelir ki orada oldu? Koy bak bekle. Evet yastığı sen şöyle. Şöyle düzeltilmiş gibi.
Mal gözüküyor oradan.
Biliyorum bekle. Gözüküyor mu? Çık bakayım. Gözükmüyor.
Hayır, oldu mu? Gelebilirsiniz.
Geliyoruz da daha Damla tuvalete girdi hanımefendi, çıkamadı.
Aferin. O zamana kadar senden ifade alıyorum.
Çıktı. Arkadaşlar çıktı.
İfade alıyorum. Herkes çıksın. Benim dışımda herkes çıksın. Bir şey diyeceğim. Ya bir şey düşmüş ifade alalım derken. Sence bulabilirler mi?
Arkadaşlar bence bulamazlar. İnşallah Selim amca gelmez. Yani yoksa bizi döverler.
Umarım ben. <laughs> Ya saçmalama.
Yani arkadaşlar sizin için bayramda video çekiyoruz.
O zaman evet. O zaman öbürlerini alalım. İlk Damla'yı göndersene sen bana. Sence bulabilir misin?
Bence bunu, ben bunları zaten tanımıyorum. Bence bunların hepsi hepsi deli.
<laughs>
Benim adım Damla da değiller.
Bu videoyu <laughs> bu videoyu izler.
İsmimin ne olduğunu ben de bilmiyorum.
<laughs> Bu videoyu izlerlerse var ya.
Yani bütün söyledikleri yalan ama, yalan ama hiç belli etmiyorum.
<laughs>
Bunların hepsi. Lan dinliyor lan! Git lan!
Ya dinleme Poyraz.
Yani ben... Git lan!
Bulabilecek misin?
Hoş!
Onu soruyorum. <laughs> Bulabilecek misin? Onu soruyorum.
<laughs> Ya nasıl yürüyor ya?
Bulabilecek misin? Onu soruyorum.
Evet.
Tamam lan, bana Elif'i gönder. Hoş. Üç, iki, bir. Elif'ciğim sence bulabilir misin?
Bulabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bence basit bir yerde. Ben zaten bulabilirim diye düşünüyorum çünkü
Sence diğerleri bu konu hakkında ne düşünüyor?
bilmiyorum yani. Bulabilirim diyorlardır onlar da bence yani. Ben özellikle e, şimdi Damla ben tabii kendimden çok memnunum falan filan der. Ya da abim kapıda dinliyor.
Poyraz!
Abim şu anda e, ne biliyorum, abim sakladı gerçekten.
Sesim çok titrek. Evet.
E, abim büyüklüğünü bilmiyorum, o sakladığı için yenebiliyordur. E, ben kesinlikle diyorum ki e, sonra mantıken şuraya bir yere saklamış olabilir diye düşünüyorum. Gerçekten görmedim oraya da sakladıysam. Şimdi içeriye girip tabii ki de böyle araştıracağız, bir şeyler yapacağız.
Tamam. Şimdi bana Mehmet Selim gönderir misin Elif'ciğim?
Arkadaşlar şimdi yani ben kendime çok emin düşünüyorum, yani yapabilirim bu işi. İlk on puanı ben alabilirim.
Tamam.
Çünkü arkadaşlar on tur yapıyoruz ve e, bence ben ellisini kazanmalıyım, yani elli puan kazanmalıyım.
Çok uzatmasak mı?
Çünkü her tur on puan arkadaşlar.
Tamam, şimdi bana Mehmet Selim'i gönder.
Arkadaşlar evet.
Mehmet Selim, sence kumandayı bulabilir misin?
Bularım.
Tamam o zaman. Hadi şimdi diğerlerini gönder ve oyun başlasın. Hadi gelin.
Kazanıyorsunuz.
Gelin.
Evet, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ceza beş yüz lira. Yerini söyleyenlere, hem yerini bilenlere hem de yerini söyleyenlere beş yüz lira ceza.
Oha. Ve dinleyenlere.
Başlayalım mı?
Elif gel, başlıyoruz.
Başlıyorum. Tamam.
Kapıyı kapatın, bekleyin.
Başlıyorum.
Bekleyin, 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 bekleyin.
Üç deyince başlıyorum.
Geçin şuraya, karşıma geçin. Geçin bakayım.
Ben nerede olduğunu
Geçin.
Merhaba arkadaşlar, bitti.
anladım.
Üç, iki, bir. Hadi. Bulun bakalım.
Orada hiç değil.
Ya sen söylemesene.
Arkadaşlar
Koşturmayın arkadaşlar.
Bu puanı ben alacağım bu sefer.
ben alacağım. Ben.
Görürsünüz.
Aa, ben de birazcık ben.
Kim alacak? Pes var mı arkadaşlar, pes? Pes edebilen var mı?
Pes bak. Bir şey diyeceğim.
Çekil kız.
Böyle bence ne yapalım biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Ben saklayayım. Hepiniz bulmaya çalışın.
Hayır, hayır. Ben saklayacağım. Hep ben saklayacağım.
Tamam.
Hep ben saklayacağım.
Oğlum bari.
Acaba
Hayır, arkadaş.
Ama hep sen saklaman olmaz Poyraz. Bunlar saklayacak.
Hep ben saklayacağım.
Ha bunlar saklayacak.
Bak ben hayır ya.
Bunlar saklayacak.
ondan arkasında değil, ben baktım.
Ya buna, buna saklamasın ya.
Çekil. Ay biraz buradaymış.
Bunlar saklıyor. Bunlar saklıyor. Oha adam.
Ya buldular.
<laughs> Ben sana dedim.
Tamam, Damla saklamıyor ya. Ya hep ben saklayacağım hadi ya.
Damla saklıyor. Ha öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ya nasıl olabilir? İlk puanı Damla kazanabilir.
Oğlum nasıl buldu lan?
Ben, ben sana dedim.
İmkansızdı.
Ya gönüllü kameraman var mı?
Ben, ben, ben.
Tamam ben saklıyorum. Bir de ben saklamıyorum arkadaşlar.
Hayır ama ben saklayacağım.
Sorgu yapmayın. Sorgu yapmayın.
Ya da ver bana, ben kameraman olacağım, ver ver.
Evet herkes.
Çocuklar.
Arkadaşlar böyle bir şey yapıyoruz. Poyraz arkanı dön.
Mehmet Selim'in önüne geçelim.
Abdest alıyorum lan sonra lan.
Mehmet Selim'in önüne geçelim. Mehmet Selim çünkü bakıyor, ben onu saklamaç oynadığımda bile belli oluyor. Kızım sen ne bakıyorsun?
Poyraz sen öyle durma. Arkanı dön. Evet. Tamam. Hadi ablacığım.
Oğlum Yağmur.
Ha.
Yağmur.
Ya şöyle dur abi.
Ha.
Yani.
Yağmur.
Hı.
Şöyle.
Zıkkımı kokuyor.
Kamera nerede?
Evet böyle.
Burada görüyor sizi.
Şu halimi tanıyamazsanız Poyraz Efe Özkan.
Ama bak. Gözünü açar mısın? Bir gözünü açar mısın? Gözünü açar mısın ben? Şöyle dur. Neyse.
Sen de saklan.
Başlattım.
Hmm, ben niye saklanıyorum?
Yağmur biraz hızlı ol.
Tamam. <laughs> Artık herkesi böyle çekeceğim.
Dedi ya.
Mehmet Selim bakıyor.
Mehmet Selim bakma, çok pis olur.
Yağmur, Mehmet Selim bakıyor.
Baktı.
Bakmıyor.
Baktı.
Ben mi?
Mehmet Selim bakıyor.
Yok oynamasın o zaman.
Oğlum ben bakmıyorum ki.
Poyraz çok kapatsın.
A, Kur'an çarpsın bak.
Bir.
Bitti. Bitti.
Nereye sakladı lan? Şimdi durun. İfade alıyorum. İfade alıyorum.
Ya ifade alma ya.
İfade alıyorum. Sence bulabilir misin?
Yok. Ya neyse çıkmayacağız.
Birinci
La la.
Sence ne düşünüyorsun? Hep bulabilir misin?
Yani Damla oraya saklayacak kesin.
Bir.
Arkadaşlar şimdi ben şöyle düşünüyorum. Damla oraya saklayacak.
Lan kapat kulağını.
Abla ben de saklayan oluyor mu?
Hayır, sana da ifade alacağım.
Benden de mi?
Evet hadi. Gerçekten kapat.
Şimdi, şimdi Damla geçen yani diğer turda on puanı kazandı. Şimdi oraya saklamış diye düşünüyorum. Ya da bu koltukta bir yere saklamış olabilir. Ben yani bence yerini bulmuş gibiyim ama çok hissedemiyorum.
Meydan sus.
Neresi?
Bir.
Yağmur.
Arkadaşlar gerçekten yani Damla oraya sakladı. E ben on puan alırım ya. Damla bence gördü.
Yağmur.
Bilmiyorum. Yağmur.
Tamam şimdi ifade bir.
Ben çok çirkin oluyorum, sen beni yukarıdan çekin.
Hadi.
Geriden çek be.
Hadi.
Arkadaşlar bence... Lan lan!
Hadi.
Arkadaşlar bence bunlar hepsi deli. Yani bir şey bulamıyorlar.
Ben de bela
<laughs> Bence bunların hepsi deli.
Ellerim ağrıdı.
Yani ben, bunlar bana Damla diye hitap ediyor ama benim ismim
Dur baştan.
Ya.
Damla. Benim ismim Damla değil yani.
E böyle mi duracağız biz?
Ben de bilmiyorum isminin ne olduğunu bir önceki tur gibi.
Eee biz niye böyle?
Ama bence bunlar bulamayacak çünkü ezikler.
Oğlum Mehmet senin kulağını buluyor.
Hayır.
Tamam, senin paran bitti.
Ben söylüyorum. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
Yerini bulmuş gibiyim.
Para.
Çok güzel bir şey. Hani ee, iyi şanslar diyorum. Ama şu yağmur, aman Damla'yla şu Elif şeytanına hiç güvenmiyorum.
Yukarı bak. Yukarı bak.
Ben, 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 ben de.
Tamam, şimdi ifaden bitti.
Ben. Arkadaşlar.
Sence kazanabilir misin?
Ha?
on puan alabilir misin?
Evet.
Tamam o zaman. Senin ifaden bitti. Videoya geçelim.
Yes.
Ben bulunca ben saklayacağım onu.
Hayır.
Ben bulunca ben saklayacağım.
Evet öyle olsun ya ya.
Tamam. Başla.
Nerede de çekiyor
Arkadaşlar sessizlik.
Doğru yere gidiyor.
Bugün en mutlu günüm.
Biraz doğru yere gidiyor. <laughs> Arkadaşlar parası.
Sessizlik iyi. Bence burası.
Herkes dalıyor böyle, ben arada kalmışım.
Oyun dursun.
Buldum, buldum, buldum.
Ne? Hayır oyun dursun.
Buldum.
Şimdi sorguya.
Dışarı çıkın.
Sorgu var.
Herkes gel.
Ya.
Arkadaşlar kapıyı Gel sen de gel şuraya, sen de gel şuraya.
Dışarıya çıkmak.
Gel gel.
Bana böyle bir bakıyor. Tamam sen beni sana bakalım.
Aynen öyle geliyor.
Hayır. Bakma oraya. Kapat gözlerini. Neden? Niye yapma?
Bakmayacağım.
Ne?
Neyse.
Olabilir mi?
Yapma. Anne. Anne. Dur oyun bozulacak. Ne? Evet. Hadi ya bir kapatamadınız.
Bunu aldım, nefes ver. Oksijen.
Özel bölgemi elleme.
Hadi.
Hadi lan. Ne yapıyorsun?
Hayır. Oksijen koydum.
Ay şeyler korkuyor.
Bakayım göstereyim. Bekle.
Aha.
Bakma.
Şeyler görüyorum ben.
Oksijen.
Ay şeyler lazım değil biz.
Oğlum hadi.
Tamamdır. Bulamazsınız. İmkansız.
Bunlar, bunlar, bunları beş T L.
Oha!
Bulana ciddi ciddi beş T L. Benden de bir lira altı T L.
Ya nerede bu?
Bozduğunuz yerde düzeltin. Bu arada bulman imkansız ha.
Ben düzelttim. Orada mıydı?
Harbi harbi. Bu oyun bir tane kadar sürer. Pes eden var mı?
Yok.
Bu arada bulamazlar. İmkansız derecesi var.
İmkanı yok.
Yani bir ipucu bile yok mu?
Yok.
Neden, neden benim olduğum yerlere bakıyorsun? Kendine bak bir yerlere.
Umrum olan yerde toprağım olmaz.
Saat yanlış.
Buraya yok. Ay buraya koymuyorlar. Buraya ben oturuyor muyum çünkü? Arkadaşlar
Sus lan.
bulamazsınız. İmkanı yok.
Ama benim baktığım aynı yerlere bakmayın ya.
Zerreye imkanı yok.
Şimdi belki olabilir.
İmkanı varsa söyle söyle.
Küfür etme.
Onu
Aşkım ne oldu?
Belki burada olabilir.
koklayan, koklayan köpekler bile bulamaz.
Ya abartma onlar.
Baba.
Oğlum oraya nasıl şey?
Oğlum gene bir bulurlar da yetişemezler.
Sen o kadar süre şey yapmaya göre gayet gizli bir yere.
Baya acayip. Yani sizin gibi basit yapmadım.
Bayağı iyi.
Yani oralarda hiç değil. Oldu bak. Evet.
Altmış. Altmış.
Evet.
Evet açık aşkım. Çıkacaksa açık. Arkadaşlar bunlar Allah arıyor ama bulamıyorlar.
Yastıkların içine içine bak.
Hayır orada yok, orada yok, orada yok aşkım.
Hayır, yastıkları boşuna kurcalamayın, orada yok.
Daha şimdi babanın ceketlerini de boşuna kurcalama, orada da yok. Damla sen bir şey söyle baksana kıza.
Bir taktik veriyoruz.
Tamam.
Bir taktik veriyoruz. E, ya, yastıklarda bir de e, ceketlerde yok.
Bu yerlerde yok. Kol ve koltuklarda.
Onu söylediniz.
Koltuklarda da yok.
Tam onları en başta söylemiştiniz.
Yo, hayır.
Hayır, koltuklara falan saklamadık yani.
Ay sen bozma orayı. Orada imkansız.
Aa!
Peçeden var mı arkadaşlar?
Nereye sakladın ya?
Ha ha ha. Sizi arada sırada kerizliyorum enayiler.
Bak. Gel buraya.
Bu arada
Gel buraya.
Oğlum yanımda yok ne?
imkanı yok.
Lan nefes.
Zerre.
Ya Esas ablacığım çık oradan.
Pes mi? Pes edenler, pes edenler söylesin.
Pes etmiyorum.
Orada değil ben.
O, yasla yaklaştınız.
Ne? İki kız.
Yaklaşmadınız, yalan söylüyoruz. Soğuk. Soğuk orası.
Hayır Poyraz yanlış bilgilendirme.
Mal buz gibi lan.
Ha doğru.
Oğlum orası buz gibi.
Ama hayır onu yaklaştı.
Bize yakın oğlum biz. Bize yakın.
Hayır.
Bak bu bize, bize enerji.
Bize çok yakın, sus.
Aynen kanka, ben de hiç görmedim dudak hareketlerini.
Hayır abi de yok abi de.
Ya yok lan ben de.
Ya abi bulamayacaksınız. Boş yapmayın ya.
Öleceğiz.
Ya ben olsam oraya bakardım bu arada.
Aha, aha.
Bir ihtimal vardır.
Nereye?
Nereye?
Ya bir ipucu ver.
Oraya bakardım sakladığımız yere.
Bir ipucu vereyim ya.
Bir ipucu.
Ya dedim ya yukarılarda bir yerlerde. Hadi bulun bakayım.
Yukarılarda.
Tavanın, tavanın oraya sakladık.
Evet kapının üstüne bak.
Nasıl bulamadınız ya?
<laughs> Ya inandı ya.
Aha buldum.
Nerede?
Buldum, çekilin.
Televizyon düşecek.
Orada mı mı?
Hayır.
Yok yok oraya nasıl koyalım?
Valla buradan çıkarak koyarsınız siz.
Ama koyacak bu arada yere düşer.
Yukarılarda bir yerde dediğinize göre.
Yukarıda verdi tavana koyduk.
Belki saatin içinde.
Ne?
Bir o inanıyor ya. Abi yok yok neyine bakıyoruz?
Ben saatin içine koydum.
Kumandanın neresine girecek?
Oğlum bunlar yarım saat arar.
Böyle arar.
Ya video kaç dakika oldu?
Abi çekil.
Allah on altı dakika oldu be.
Gel.
Hayır orada yok orada yok orada yok orada yok. Orada yok Elif yok.
Şu an kaç dakika e, bu bunu sürmeye kaç dakika olur?
on altı dakika kırk yedi.
Vallahi. Ya nerede nerede?
Orada. Abi bulamayın.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
İpucu ipucu.
Bu kaç dakika sürülür?
Orada bulamazlar.
İpucu ipucu ipucu.
Ya verdik daha ne kadar verelim ya?
Ya arkadaşlar ipucu versinler. Yorumlara yazın arkadaşlar.
Hayır.
Hayır.
Ve arkadaşlar abone olmayı da unutmayın benim arkadaşlarıma.
Vermesin. Arkadaşlar ipucu artık bitti. Her şeyi verdik. Beş tane ipucu verdik.
Bari soğuk mu sıcak mı yapın?
Tamam hadi
Evet.
Yapmayacağız.
yapalım. Yapalım ya.
Yapmayacağız.
Bana da.
Biraz.
Bana da.
Yapmam.
Bana da.
Aşkım yapmıyoruz ki.
Yapmam oğlum.
Bence biz bunlar bunlar bulduktan sonra bunlar bulduktan sonra video açalım.
Acayip taktiktir.
Yoksa sıkılacaklar. Buldu.
Aa, çüş.
Ama ben söylemesem bulamazdı. Şeyler ya dikkatli bakın etrafınıza bakın.
Hayır abla dikkatli bakın dedi.
Lan ne olur madem sen bir saat bulamayacaksınız.
Damla yirmi puan oldu.
Elif sıfır puanla oyunu kapatıyor.
Elif.
Bu son turdu. Ya şimdi şey yapalım mı? Ben bir yere saklayayım mı?
Hay be.
Lütfen ben bir yere saklayayım.
Ben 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 kameraman olayım mı?
Tamam. Al.
Kamer, kameraman da bir kere saklayabilir mi? So, videonun sonunda bir anda bir kere saklayayım karama, kamera. Kamera başla, başlamış mı?
Ha başla. Çıkın çıkın çıkın.
Başlat.
Başladı zaten parası.
Heh.
Çık çık çık. Ne olur çıkar mısınız? Lütfen çıkar mısınız? Çok öyle bir Çıkın çıkın.
Arkadaşlar çıkın.
Öyle bir
on sekiz dakika olmuş. üç dakikadır arıyorlar.
çıkın çıkın. Çık aşkım.
Kanka hiç bulamazlar. İmkanı yok. En iyi yeri buldular. İmkanı yok.
Aç kapıyı. Kızım kapat.
Elif ağlıyor.
Oğlum ayıp ol, ayıp olmazsa donunun içine sokar.
Oha!
Bekle. Bekle Allah için. Gel oğlum camı, camın dışına saklayak.
Benim aklıma geçip düşerse.
Yok oğlum şey var, şey salak. Bak.
Düşerse çok pis değil.
Mal bak bu var. Bak.
Bu kadar olmaz. Öyle bir yere koymam gerekiyor ki öbür hayatlarını bulamamam gerekiyor. Şuraya gitsin şuraya.
Kanka. Kanka şöyle. Kanka orayı bulurlar abi. Gel lan gel. Gel gel Yağmur.
Ama Elif oraya bakacak tatlı birisine. Ben yok derim orada.
Gelmeyin.
Aşağı geleceksen gel aşağı.
Soru yok. Şey yapmak yok. Soru yok. Şey yapmak yok.
Tamam, bütün soru yok.
Taktik de yok. Abiciğim bence bak.
Şey mi yapsam? Bak oraya.
Bence şuraya. Net oraya. Elif artık baktı ya.
Ben de
Hiç hiç koymak koymazlar.
bir dakika dur. Dur bekle.
Oğlum Elif çok unutkan. Hayır lan Yağmur.
Oraya bak.
Hayır bakıyorlar.
Oraya bak, hayır.
Bakıyorlar bakıyorlar. Ya baktılar. Baktılar. Bak beni dinle, sana tüm puanımı veririm. Bak, bak bulurlarsa sana tüm puanımı veririm.
Kaldır lan şunu.
Koy koy. Koy lan.
Nereye koyacağım oğlum?
Geriye koy. Geriye. Daha da sana de. Geriye koy. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar çok karanlık diye çok karanlık diye bulamaz. Bu alırsın bulursun.
Al videoyu al, videoyu al, videoyu al. Video.
Gelebilirsiniz.
Video yap Poyraz.
Evet. Gelebilirsiniz. Acayip zor bir yere sakladık. Taktik verenin ağzını burnunu kırıyor. Ne oldu Mehmet Selim? Ya sen şimdi gel.
Birazcık şey yapmış.
Ne?
Sövme yapmış değil mi?
Hı hı.
Birazcık.
Evet.
Altını değiştirdiler mi?
Onu ben yaptım.
Değiştirsene ablacığım.
Dayısı şey yapmışım ya.
Üzülme ya, insanlık hali olabilir.
Aynen ben de aynısını dedim. İpucu ya.
Yok ipucu falan yok. İstiyorsanız televizyona bakın. İpucu yoktur aga.
Pardon, pardon. <laughs> Poyraz beni çeksene.
Televizyonda, televizyonda bulursanız o.
Gel buraya. Bir şey yap, Poyraz beni çeksene. Bulamayacağım ben.
Arkadaşlar televizyonda bulamazsınız.
Yırt onu yırt yırt.
Bunu bulana tüm puanımı veriyorum.
Ya. Yırt.
Puan mı var?
Evet, on puanım var.
Ya abicim ben bir türlü bunu göremiyorum ya. Orada yok, orada yok.
Orada çünkü değil.
Değil. Ama doğru söyleyin.
Annem babam üzerime orada değil.
Orada vallahi değil vallahi.
Oğlum saçım bozulmuştu.
Saatlerdir kameramanım beni bu üç şahıs kameraman yaptı.
Yok ben
Kendi için istemem olmayı. Şimdi yavaş yavaş.
Ya bari çok küçük bir ipucu.
Hayır.
Evet ya.
No.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar durun, sapıtmayın. Kameraman olarak tırsıyorum. Sizin gibi arkadaş olmaz olsun.
Neden lan?
Durun bir çırparım. Dağıtmayın, çırparım.
Evet, nerede bu kumanda?
Bu arada ilk oraya saklamasın.
Yağmur bizim sayem bizim sayemizde de e, puan yani şey alacaksın, plaket.
Evet.
Sen benim bir kere de yanağım sıkma ya güzel bir şey söyleyince.
yüz plaketi var mı?
Ha?
yüz, yüz abone plaketi.
Yüz. Yok.
Peki bin plaketi?
Kartal. Bilmiyorum. E, yüz bin var.
Ben hatırlıyorum. Ben yüzde dedim karton plaket olur dedim.
Evet.
<laughs>
Şurayı düzelteceğim ya, damla bozuyor.
Oğlum önceden otuz abone için kutlama yapardı. Şimdi bak beş yüz abone olmuşuz. Arasında o kadar fark var ki.
Oğlum. Oğlum elleme lan, harbi bulurlar. Damla. Man.
Aa, lan sus.
Yağmur gözüküyor, yağmur. Yağmur gözüküyor, yağmur.
Gerizekalı sus.
Ne? Ne? Hayır, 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 hayır. Ya ama damlayı bittiriyor bana ne?
Enayiler hemen de anladı ya. Şaka şaka.
Ceketlere bakmayın.
Biz artık oraya koyacak enayi miyiz yani? Babalar sözünü tutar.
Bizimle oynamak mı?
Dur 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 dur.
Yok. Ha senmiş.
Asor şiiri. Selim amca gelirse seni döver ha. <laughs> Damla.
Para çalışsınlar.
Bir şey diyeceğim. Senin baba gelirse oranın altına ne bok gelir?
Ya oğlum gösteririz o zaman.
Umarım kızmaz. Sen gösterirsin bu arada.
Ha ben gösteririm. Tamam ben gösteririm abi, sıkıntı yok.
Tamam sen göster.
Sen bu arada taktik verdin.
Demek ki.
Dedin bir şeyin bilmem nesinde dedin.
Oyun bitti mi?
Dedin.
Hayır.
Ha doğru.
Daha oyun sus lan. Evet. Daha buluyor musun? Evet.
Bulmaya çalışıyorlar.
Hı?
Poyraz gözüküyor.
Oğlum oraya Elif beş defa bak.
Bunun arkasında biliyorum.
Poyraz gözüküyor.
Ben biliyorum nerede olduğunu.
Gözüküyor. Gözüküyor, gözüküyor.
Gerçekten mi?
Şu an nasıl göremiyorsunuz?
Gözüküyor. Gözüküyor, çok fena gözüküyor.
Koltuğun oraya bak. Kırmızı koltuk taktik.
Gözüküyor, çok fena gözüküyor.
Kırmızı koltuğa bakın abi.
Çekil.
Çekil. Kırmızı tekli koltuk. Kırmızı tekli koltuk mu? Büyük koltuk mu?
İkisi de.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
İkisi de olabilir.
Ya ama damla hayvan gibi şey yapıyorsun.
Açıklayayım mı? Lan kaç kere bu şakayı yaptık artık inanmayın beşine para çıksın şuradan.
Keriz uyanıklar. Oğlum ben bunları çekiyorum. Böyle çekiyorum bak.
Açıya bakayım.
Ha, evet.
Bakayım.
Oğlum hala aynı şey. Çok fena gözüküyor. Çok çok fena çok. Bunu ben ciddiyim, çok fena gözüküyor.
Çenesini vurdu sağ.
Ya nerede?
Çok.
Kameramana şiddet
Kameraman gitti.
Bir şey mi? Çok fena gözüküyor. Çok fena.
Şiddet meyillisi Damla.
Demirağ.
Eşin.
Bebeğimi.
Eşim değil Demirağ.
Şaka şaka.
Evet yeter be.
Oh!
Ne oldu lan?
Ne çok aklımda.
Ben de gördüm.
Oğlum vallahi bile
Tamam.
Damla ise koltukları deviriyor. <laughs>
Ya bu koltuğu mu demiyorum yavrum?
Bekliyoruz, hala bekliyoruz.
Pes eden var mı?
Yok.
Ya bak burada isteseniz de bulamam.
Ya yukarılar, en yukarılarda değil.
Yerin dibine bakın.
Tövbe. He kazdık orayı iki saniyede.
Elimin
Aha.
Aynen bak.
Elini kırdın ayı. Ay olay. Kıza şiddet.
Gel.
Göt mü? Anasını göt.
Ya.
Neresi?
Sensin göt.
Lan bak ayağım.
Göt senin anı.
Yapma.
Kameraman sakin. Kameraman sakin. Kameraman şuradan. Kameraman.
Kameramana şiddet.
Ver kamerayı bana. Ver kamerayı bana. Lan telefonum şey olmasın. Şimdi kameramanı şiddet yapacağım.
Ulan yakarasın.
Ben seni alırım, bulur musun?
Ya burayı çizdin.
Aha. Kameramana Kameramana şiddet ediyor. Şu e, bana bakan bir de şu tulumlu bana şiddet uyguluyorlar. Sana şöyle uçarım.
Gup gup yapıyorsunuz. Yapmayın gup gup.
Bu kız da yeter. Bu kız da intihar ediyor, yeter diyeyim. Yeter deyip intihar ediyor.
Oğlum sapık. Sapık harbi sapık.
İntihar etti.
Evi yıktınız ama ya.
Gerçekten
He?
Hayır, hayır ben buldum.
Aynen bulun.
Kesin.
Bak durun.
Burada.
Bir kamerayı kapatsana. Bir kamerayı. Söylüyorum.
Yeri, yeri burası.
Aa! Yok. Yok.
Ya hayvan. Hocam şiddet var. Vallahi güzel.
Hiç kimse bulamadı. Bari ben sakladım. Hiç kimse...
Kamera. Oh kamera kamera.
Ya. Hiç kimse bana haklıyım.
İki bir.
Arkadaşlar burada kazanan dans etsin mi?
Bir dakika oturun, hayır.
Abla bir dakika oğlum, bir kapatsana, bir kapatsana.
Otur. Hayır. Hayır ama.
Bir kapatsana.
Herkes bekle, başınıza eğin, başınıza eğin.
Kapatsana abla, bir kapatsana.
Başınıza eğin. Ya bir dur. Başınıza eğin.
Ben izlemiyorum ya.
Baş. Hadi videoyu kapatın.
Arkadaşlar video kapanmıştır. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Aynen.
Deliler temasından kaçıyorum ki. <laughs>